Örgücü Teyze kanalına hoş geldiniz. Hanımlar, model önümde. Güzeller güzeli bir model. Hem kolay, hem sade, hem de ben buradayım diyen bir model. Gözünüzü kapatarak yapabilirsiniz. O kadar güzel olmuş ki bakmayın teyzenizin kamerasına güzel göstermiyor. Ama gerçekten çok çok güzel. Şimdi teyzeniz modele başlamadan önce sizlerden ricam, abone ücretsiz, abone olup da 3-4 dakika videolarımı izlerseniz teyzeniz her zaman küçük de olsa bir şeyler sizlerle paylaşır. Ama desteklerinize ihtiyacım var. Sizden rica ediyorum. Küçücük de olsa videolarımı izleyin, beğeni yapın ve 2 satır da olsun yorum yazın. Model dediğim gibi güzeller güzeli bir model. Şimdi şuradan başladım. Her sırada bir tane arttırarak 15 fıstık olana kadar, bakın 15 fıstık, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. 15 fıstık olana kadar arttırdım. Ondan sonra kesmeye başladım. Bitene kadar 3 sıra kenarını örümcek yaptım. Hemen teyzeniz zaten konuşmaya başladı mı sonu gelmiyor. O yüzden hemen ipimi alayım. Allah şükürler olsun ya Rabbim. Çok şükür bugünümüze. Bismillahirrahmanirrahim diyerek çevirdik. 3 tane zincirimizi çekerek ilk fıstığımıza başladık. Şöyle gözünüzü emin olun, gözünüzü kapatarak yaparsınız. O kadar kolay, bir de güzeller güzeli bir model. Emin olun çok çok beğenirsiniz. Bakın bir fıstığımızı kapattık. İkinciyi kapatmadan aynı yuvaya ikisini beraber kapattık. Bir zincir çeviriyoruz. Bakın şöyle çeviriyoruz. Başlangıç böyle. Şimdi bir tane fıstık yapıp kapattık. Bir zincir. Onun üstüne bir fıstık. Bakın şuraya değil. Şöyle şöyle göstereyim.
İkisini beraber kapatıyorsunuz. Bir zincir. Allah şükürler olsun ya Rabbim. Çok şükür. Gene bir tane fıstık ve her sırada bir tane arttırıyorsunuz. Bakın. Şöyle. İkisini beraber kapatıyorsunuz. Bir tane zincir çeviriyorsunuz. Bakın şuradan bir fıstıkla başladık. Şimdi iki fıstık oldu. Her sırada dediğim gibi bir tane arttırıyorsunuz. Kapattık. Onun üstüne bir fıstık. Şöyle göstereyim şuraya. Allah şükürler olsun ya Rabbim. Çok şükür. Kapattık. Zaten kapattıktan sonra bir tane zincir çekiyorsunuz. Fıstığınızı yapıp şuraya. Şöyle teyzeniz yavaşça göstersin. İkisini beraber kapattınız. Bir zincir ve bir tane arttırıyorsunuz. Arttırması bakın aynı yuvaya. İkisini beraber kapatıyorsunuz. Bir tane zincir dönüyorsunuz. Gene aynısı devam ediyor. Fıstığınızı yapıyorsunuz. Kapatıyorsunuz. Kapattıktan sonra bir fıstık. Şöyle göstereyim bakın. Fıstığı kapattık, bir tane fıstık şuraya. Kapatıyorsunuz. Bir zincir. Şuraya şöyle göstereyim. Gene devam ediyorsunuz. Çok kolay, çok da güzel. Emin olun çok beğenirsiniz. Sizi incitmeden, yormadan. Bakın şimdi bir tane arttırıyoruz.
Şimdi fıstığınızı yapıyorsunuz aynı yere. Arttırması böyle. İkisini beraber kapatıyorsunuz. Dönüyorsunuz. Bakın şimdi birinciden başladık. 2 oldu, 3 oldu, 4 oldu. Her sırada bir tane arttırıyorsunuz. Ta ki 15 fıstık olana kadar arttırmaya devam ediyorsunuz. Şöyle gösteriyorum. Son arttırmayı da göstereyim. Bakın şöyle fıstığınızı yapıyorsunuz. Aynı yere ikisini beraber kapatıyorsunuz. Bak şöyle bakın 1, 2, 3, 4, 5. Diyelim ki burası 15 oldu. 15 fıstığa kadar böyle arttırıyorsunuz. 15 fıstıktan sonra şimdi kesmeye başlıyoruz. 15 fıstık olduktan sonra bir tane böyle yapıyorsunuz. Bakın şöyle. Bir de şuraya ikisini beraber kapatıyorsunuz. 15 fıstıktan sonra tekrar edeyim. Bakın devam ediyorsunuz. Düze düz. İkisini beraber kapattık. Bir zincir dönüyorsunuz. Bu şimdi kesme sırası. Şimdi bu sefer de bu tarafından. Bakın şöyle fıstığınızı yapıyorsunuz. Bir de şuradan alıyorsunuz. Bakın şöyle. İkisini beraber kapatıyorsunuz. Bir zincir. Düze düz devam ediyorsunuz. Kapatıyorsunuz. Dönüyorsunuz. Döndükten sonra aynısı. Ta ki bir tane kalana kadar kesiyorsunuz. Şöyle.
Şöyle son fıstığımıza geldik. Bir de şuradan bakın son fıstığımız. İkisini beraber kapattık. Şöyle göstersin teyzeniz. Bakın birden başladınız. Siz 15 fıstık olana kadar böyle arttırıyorsunuz. Ondan sonra kesmeye başlıyorsunuz. Ta ki bir fıstık olana kadar. Ondan sonra ipinizi hiç kopartmadan, bakın hiç kopartmadan bir tane örümcek. İkinci örümceği de yapıyorsunuz. Şöyle bakın. Hemen şuraya. Gene aynı. Bir daha. Bakın iki örümcek şuraya. Şöyle göstereyim. Bakın şöyle. Örümceğinizi yapıyorsunuz. Bir tane daha yapıyorsunuz. Şuraya. Etrafını böyle 3 sıra yapıyorsunuz. Fazla yapmayın çünkü kocaman oluyor. Her yuvanıza şöyle, her yuvanıza örümceğinizi yap. Şöyle ucuna geldiğiniz zaman, bakın şuraya geldiğiniz zaman aynı örümceğinize devam. Şöyle. Hiç arttırma marttırma yok. Böyle iki tane örümceğinizi yapıyorsunuz. Şöyle etrafını dönüyorsunuz. Şöyle teyzeniz göstersin. Böyle etrafını dönüyorsunuz. Şimdi en son örümceğimize geldiğiniz zaman bakın gene örümceğimizi yaptık. Şöyle şu ucuna şuraya bak şöyle etrafını, yani bir yerde arttırmanız yok. Zaten böyle dönüyorsunuz. Şimdi buraya geldiğiniz zaman şöyle ipinizi biraz çekerek şuradan bağlantısını yapıyorsunuz. Şöyle. Geri buradan aynısını devam ediyorsunuz. Aynı ikinci sıranızda böyle bakın. İkinci sırada böyle devam ediyorsunuz. Bir tane daha yapayım. Yani hiçbir zorluk yok. Teyzeniz sizi yorar mı?
Bakın hiçbir zorluk olmadan böyle devam ediyorsunuz. Diyelim ki ikinci sıramızı bitirdik. Şöyle teyzeniz bir modeli göstersin. Birinciyi yaptık. İkinci bittikten sonra üçüncü sıramızda hemen küçük bir tane göstereyim. Diyelim ki şurada üçüncü sıramız başladık. Üçüncü sıramıza. Şöyle bir tane örümcek yapıyorsunuz. Bir tane zincir. Örümceğimizin üstüne bir tane fıstık. Onu kapatıyorsunuz. Bir tane zincir. Aynı yere bakın. Aynı yere geri şuradan bir tane örümcek. Hani bu üçüncü sıramızda hemen oraya bağlantısını yapıyorsunuz. Gene aynısı. Devam ediyorsunuz. Fıstığınızı yapıp kapatıyorsunuz. Aynı yere batırıyorsunuz. Çekerek örümceği yapıp şuraya batırıyorsunuz. Şöyle göstereyim. Bakın üçüncü sırada böyle yapacaksınız. Şimdi Allah şükürler olsun ya Rabbim. Çok şükür. Ama renk olarak çok güzel bir renk. Bakmayın teyzenizin kamerasına. Bakın şuradan başladık. 2 oldu, 3 oldu, 4 oldu. Şöyle kenardan sayalım bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 fıstık olana kadar arttırıyorsunuz. Bakın şöyle 15 fıstık olana kadar. Ondan sonra da kesmeye başlıyorsunuz. Zaten kesmeyi de gösterdim size. Hani bir tane nasıl anlatsam. Bir tane bura şimdi şöyle aslında anlatmama gerek yok. Zaten gösterdim. Hani bir şuradan alıyorsunuz, bir de şuradan alıyorsunuz. İkisini beraber kapatıyorsunuz. Geliyorsunuz. Bu tarafta da aynısı. Bir şuradan, bir şuradan ikisi beraber kapatıp ta ki bir olana kadar. Ondan sonra kenarını örümcek bakın bir sıra, iki sıra, bakın şöyle göstereyim. Üçüncü sırada da fıstığımızı yaptık. Demin gösterdiğim gibi. Ama emin olun çok çok beğenirsiniz. Şöyle teyzeniz bir uzaktan göstersin.
Şöyle uzaktan gördüğünüz gibi güzeller güzeli bir model çıktı ortaya. Hem güzel, hem kolay, hem şık, hem gösterişli, hem sizi yormayacak, hem yorulmadan zevkle öreceğiniz bir model oldu. Hanımlar, tekrar sizden ricam abone olup da küçücük videolarımı izlerseniz beni çok memnun bırakırsınız. Hepinizi Rabbime emanet ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bu modeli de örmeyi unutmayın. Hoşça kalın.